Metropolitan Sanat Müzesi'nde Yunan ve Roma sanatı galerilerindeyiz. Bu videomuzda Helenistik dönem heykelleri üzerinde duracağız. Helenistik dönem, klasik dönemden sonra geliyor. Yaklaşık olarak M.Ö. 2. yüzyıl civarı. Şu an bakmakta olduğumuz Uyuyan Eros heykeli. Dikkatimi çeken iki şey var. Birincisi, heykelin bronzdan yapılmış olması. Antik dönemden günümüze ulaşabilmiş bronz eser sayısı çok çok az. Bunun sebebi ise bronzun başka amaçlarla kullanılabilmesi için heykellerin eritilmiş olması. Aynı sebepten dolayı Antik Yunan döneminin bronz eserleri de günümüze ulaşamamış. Ancak Romalılar Antik Yunan döneminin heykellerini çok seviyor ve eritilen heykellerin pek çoğunun kopyası yapılmış. Bronzdan yapılan orijinal heykeller yok olmuş. Ancak pek çoğunun mermerden kopyaları var. Baktığımız heykel döneminin en çok sevilen heykellerinden biri. Roma bahçelerinde yer alıyormuş. Sanırım bu heykel Roma dönemine ait olabilir. Zira Helenistik Yunan dönemini tarihlenmesine rağmen eserin bilgi notunda Augustus döneminden de olabileceği belirtilmiş. Heykele ilişkin iki şey dikkatimi çekti demiştim. Birincisi bronz olması. İkincisi ise bunun bir çocuk heykeli olması. Dikkatimi çekti çünkü erken dönem Yunan eserlerinde çocuk heykellerine pek rastlanmıyor. Klasik dönemde genç erkeklere, görkemli figürlere, askerlere, atletik figürlere odaklanılıyor. Helenistik dönemde ise daha gerçekçi, günlük hayattan temalara kayıldığını gözlemliyoruz. Örneğin burada gördüğümüz uyumakta olan bir çocuk. Evet, gördüğümüz Eros'un heykeli. Ancak Eros tüm şirinliğiyle uyumakta olan tombul bir çocuk olarak canlandırılmış. Klasik dönemdeki Eros eserlerinin ise galibiyeti, azameti vurgulayan heykeller olduğunu tahmin edebilirsiniz. Eros uzanmış ve uyukluyor. Çok şirin. Şirin kelimesi klasik dönem Yunan heykellerini tanımlamak için asla kullanamayacağımız bir terim. Helenistik dönemden kalma bu eserde sükuneti görüyoruz. Kompozisyonu da çok sevdim. Rahatça yayılmış. Denge veya simetri konularında zorlanılmamış. Klasik dönem eserlerinde gördüğümüz mükemmelleştirme çabası bu dönemde terk edilmiş. Şimdi yine Helenistik dönemden başka bir eseri inceleyeceğiz. Bu dönemde günlük hayattan gerçekçi figürlerin canlandırıldığını söylemiştik. Canlandırılan figürlerin ideal güzellikte olmaları gerekmiyor. Çocuklarınkini olduğu gibi yaşlıların heykellerini de yapıyorlar. Daha sonra Roma döneminde özellikle yaşlıların gerçekçi heykellerinin, büstlerinin de yapıldığını biliyoruz.
Burada gördüğümüz yaşlı bir pazarcı kadın. Oldukça gerçekçi bir figür. Uyuyan Eros'un güzelliğiyle karşılaştırıldığında yılların etkisini düşünmemek mümkün değil. Kamburu çıkmış, ağzı açık, dişsiz ağzını görüyoruz. Üzerindeki bol giysi vücudunu gevşekçe örtmüş. Yorgun gözüküyor. Hayatını kazanmak üzere pazara mallarını götürüyor. Mallarını taşımak onu yormuş olmalı. Uyuyan Eros heykeli gibi bu heykelde destansı, kahramanca veya ideal güzellikte değil. İnsan olmanın anlamına ilişkin Helenistik dönem görüşlerine uygun bir eser. Yaşlı ve genç ve her yönleriyle canlandırılıyorlar. Bu dönemin heykellerinde atletleri dahi eğilmiş veya yaralanmış olarak görebiliyoruz. Helenistik dönemde yaşlı kadınlar, küçük çocuklar, yani insanlığın oldukça büyük bir kısmı heykeltıraşların ilgi alanına girmiş. Sırası gelmişken Helenistik dönem sanatına ilişkin bir eğilimden de söz edelim. Uyuyan Eros'ta figür boylu boyunca uzanmıştı. Kollar ve bacaklar bize doğru sarkıyordu. Burada ise yaşlı kadın figürü bir kürsünün üzerinde ancak bize doğru geliyormuş gibi görünüyor. Hareket halinde. Klasik dönemin sonlarında ve Helenistik dönemde figürler kendilerini çevreleyen alanın dışına taşma eğilimindedir. Figürler dışarı doğru uzanır veya bacakları sarkar. Yani klasik dönemin düzenli ve idealize edilmiş figürlerinden oldukça farklıdırlar. Burada bir husus daha dikkatimi çekiyor. Klasik dönem heykellerindeki figürler zamansızdır. Burada ise şu anı görüyoruz. Yaşlı kadının yürüme hareketi devam ediyor. Figür durağan değil. Bizim bulunduğumuz alana doğru gelirken bir diagonal oluşturuyor. Gördüğümüz hareket kısa bir süre sonra tamamlanacak. Bu şekilde çok uzun bir süre duramaz. Öte yandan klasik dönem heykellerini hatırladığımızda onlar ağırbaşlıdır, duruşları dengelidir ve çok sakin gözükürler. Helenistik dönem eserlerinde ise insan olmanın ne anlama geldiğini görüyoruz. Yaşlı veya genç. Antik dönemden bu iki heykel, bulunduğumuz Yunan-Roma Sanatı Galerisi'nin en önemli mücevherlerinden.